Binali Bey AK Parti'den de önceki yıllarda Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Belediye Başkanlığı'nda İstanbul'u ayağa kaldırırken ki ortaya koyduğu performansı paylaşan ekipten bir tanesi. Onun bürokratı olarak uzun yıllar görev yaptı İstanbul Belediyesi'nde ve İstanbul'u ayağa kaldırdılar. Sonraki yıllarda AK Parti'nin içerisinde Kurucular Kurulu'nda yer alarak tekrar siyasi hayata devam etti. Fakat daha ötesi on dört yıl gibi çok uzun bir süre en icracı, en iddialı bakanlıklarının bir tanesinin başında oldu. on dört yıl bu ülkede Ulaştırma Bakanlığı yapmak kolay bir iş değil. on dört yıl boyunca iddialı şey yapmak kolay bir iş değil. Bu konudaki başarıları tüm Türkiye görmüş oldu. Şimdi yeni dönemdeyiz. Binali Bey'in devlet tecrübesiyle beraber, Binali Bey'in yeni iddiasıyla beraber ümit ediyorum burada çıkacak, ortaya çıkacak olan sinerjiyle beraber AK Parti bir kırılma tekrar yaşayacak inşallah. Daha ivme, daha heyecan katarak yaşayacak inşallah. Az sonra dinleyeceğiz beraber Binali Bey'in konuşmasını. Fakat Türkiye'nin sorunları malum. Bu sorunlarla ilgili uyum içerisinde, dinamik bir yapı içerisinde hızlı adım atmak lazım düşünüyoruz biz. Zaman kaybetme lüksümüz yok. Cumhurbaşkanımıza uyumlu, daha iddialı ve dinamik bir yapı içerisinde hızlıca karar almamız lazım. Muhtemelen konuşmayı izleyeceğiz ama beraber onu göreceğiz. Uyum, iddia, hızlı hareket etmek en büyük işlemden bir tanesi olacak. Türkiye'nin terör sorunu var, ekonomik beklentileri var, yatırımcıların, taşeronların vesaire farklı sosyal kesimden talepleri var. Bunun hayata hızlı geçmesi, uyum içerisinde geçmesi en büyük iddiamız olacak bugün diye düşünüyorum ben.
Cumhurbaşkanı Erdoğan genel başkanlık görevini Ahmet Davutoğlu'na devrederken konuşmasında birkaç unsur vardı. Bunlardan bir tanesi terörle mücadele, diğeri paralel yapıyla mücadeleydi.
Evet.
Tabii o zamandan bu zamana bir takım dış sorunlar geldi. Sizce yeni başbakanı nasıl bir tablo bekliyor içte ve dışta bu sorunlar çerçevesinde?
Şimdi bakınız, biz bir kadro hareketiyiz. Dolayısıyla dünden bugüne her şey değişmiş değil. Tabii ki eksiklerimizi gözden geçireceğiz, tabii ki farklı işler ortaya koyacağız ama temel yapımız zaten on dört yılımızın referansıyla devam edecek. Biz on dört yıldan beri ne yapmışsak onu daha iyi yapmaya çalışacağız. Ortada yeni bir durum yok. Olan bir yapı var. Bu yapının daha iddialı ortaya konması süreci başlatıyoruz tekrar. Daha uyumlu, daha hızlı demek istediğim mesele bu. Yoksa AK Parti'nin iktidara geliyor, AK Parti yeni kuruluyor falan değil. on dört yıldan beri bu ülkenin çok yapısal sorunlarını çözme imkanı bulduk. Buna devam edeceğiz. Terör bunlardan bir tanesi önümüzde olanlardan. Ekonomik beklentiler bunlardan bir tanesi. Etrafımızdaki dış politika, uluslararası krizi bunlardan bir tanesi. A B ile olan sorunlar bunlardan bir tanesi. Ama hepsini masaya yatırıp AK Parti'nin kendi refleksleriyle beraber adım atmak görevimiz diye düşünüyorum. O yüzden olağanüstü ne oluyormuş diye bakmak yerine makul olanı daha hızlı yapmak, daha uyumlu yapmak, daha dinamik yapmak görevimiz diye düşünüyorum ben. Onu bekliyorum aynı şekilde konuşmalardan.
Bülent Bey, yeni bir genel başkan demek, yeni bir başbakan demek. Evet efendim, şu anda anons yapıldı. Başbakan Davutoğlu, aynı zamanda Genel Başkan Davutoğlu şu anda eşi Sare Hanım'la beraber salona girdi.
İzleyenler, delegeler, konuklar hepsi şu anda onu selamlıyor, o alkışlıyorlar. Bülent Bey, ben size dönmek istiyorum hemen. Ee, yeni bir genel başkan, yeni bir başbakan demek aynı zamanda ihtimaldir ki yeni bir kabine, yeni bir parti yönetimi, hatta belki mecliste yeni bir yönetim demek anlamına gelebilir.
Tabii.
Sizin tahmininiz nedir? Bu değişiklikleri küçük, orta ya da büyük çapta mı beklememiz lazım? Ne dersiniz?
Şimdi bakınız, izin verirseniz önce şu salondaki havayı ifade etmek isterim. Herkes ayakta, genç kolları, kadın kolları, Anadolu dört tarafı burada. Eski genel başkan, yeni genel başkan beraber hareket ediyor. Bu tablonun ben bu ülkenin kaderi için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Adeta Türkiye'nin kaderi AK Parti'nin kaderi oldu. AK Parti'nin birliği beraberliği Türkiye'nin birliği beraberliğine geldi. O yüzden bunun çok büyük bir nimet olduğunu, imkan olduğunu düşünüyorum. Bunun kullanması gerektiğini kanaatindeyim. Sayın Davutoğlu'nun da, Sayın Yıldırım'ın da bugün ortaya koyduğu bu anlayışlı tablo bizim partimizi başka bir yere getirecek inşallah. Diğer partilerin mahkeme kararlarıyla kongre yapamadığı dönemde, diğer partilerin başarısızlığına rağmen lider değiştiremediği dönemlerde bu kongre yapabiliyor olmak ve bu atmosferde yapabiliyor olmak çok önemli bir emaneti de beraberine götürüyor. Türkiye, bu millet bize çok büyük bir anlam yükledi. Bu anlamın hakkını vermek için koltuk kavgası yapmadan, şahsi, kap şahsi kapris yapmadan daha üst değerlerle hayata geçecek işlerimiz var bizim. Bu kongrenin ben siyasal tarihimizde, hatta AK Parti tarihinde değil, Türkiye siyasal tarihinde farklı ve örnek bir kongre olduğu kanaatindeyim.
Kavgasız, dövüşsüz devir teslimden ötürü.
Kavgasız, heyecanla Sayın Cumhurbaşkanımızın Pınarhisar cezaevine girerkenki atmosfer neyse şu an onu yaşıyoruz. Aynı heyecan var, aynı iddia var, aynı aşk var. Hiçbir kavga, hiçbir kırılma, hiçbir gerginlik yok. Aksine tekrar bir yenilenme var, tekrar yenilenme bir ruh savunması var ve tekrar yola çıkılıyor. O yüzden ben Türkiye'nin kaderinin AK Parti'nin kaderiyle adeta özdeş olduğunu bugün bir daha görmüş olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah hayırlara besliyor bu kongremiz. Yeni dönemde ne değişir?
Ha, evet.
Yeni, ne değişir? Bakınız on dört yıldır referans verdim. on dört yılda yapılanlar ortada zaten. Bunların devamı sağlanacak. O yüzden olağanüstü bir bakanlar kurulu değişikliği, olağanüstü bir M K K değişikliği beklemiyorum. Zaten biz bu kadrolarla bu işleri yaptık. Biz başarılı bir kadroyuz, iyi bir kadroyuz, iyi bir ekibiz. Lideriyle uyumlu, Tayyip Erdoğan'ı seven, partinin felsefesini bilen insanlar olarak yola çıktık ve devam ediyoruz.
Ama her yiğidin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır diyerek
Onu diyeceğim, her yerde bir yoğurt iş tarzı vardır. Mutlaka revize olacaktır, değişik olacaktır ama bunlar daha sınırlı sayılarda, daha az sayı olacak kanaatindeyim.
size son bir soru sormak istiyorum. Gündemin önemli bir maddesi olduğu için dokunulmazlıkların kaldırılmasının ardından C H P'de e, çatlak sesler var, bölünmeler var. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Şunu söyleyeyim öncelikle, M H P'nin, H D P'nin ve AK Parti'nin dokunmakla ilgili tavrı netti. Duruşu netti. C H P'nin tavrının ne olduğunu bilen var mı?
Kim evet dedi, kim hayır dedi, lider ne dedi, ekip ne yaptı? Bambaşka partiden bahsediyoruz. O dokunulmazlıklar terörle mücadelemizde önemli bir yerdeydi. Şehit annelerin beklentileri, gazilerin beklentileri vardı. Fakat maalesef Mustafa Kemal'in partisi olduğunu iddia eden parti bu konuda şehit annelerin yanında olmayı değil de H D P'nin yanında olmayı tercih etti. Bakınız bize on beş tane kadar C H P'li vekil evet oy verdi. Ama bu konuyu paylaştığı için oy vermedi. Aksine bu konu referanduma gider, mahcup oluruz diye, bu konu halka gider, halk bize bir tokat daha vurur diye korktuğu için referanduma gitmeyecek sayı kadar on beş tane C H P'li vekili planlı, programlı, hesaplı olarak oy verdirdiler. Ama blok haline kendileri hayır dediler. Dolayısıyla C H P'nin bu konuda tavrı bence ibretliktir ve üzücüdür. Keşke daha dik durarak bir beş yüz vekille beraber evet oyunu geçirebilseydi dokunulmazlıklarda. Ama öyle olmadı. Kıl payı referanduma gitmemek için verilen bir oy oldu.
Evet.
O yüzden ben bu tartışmayı C H P'nin kaldıramayacağını düşünüyorum. C H P'nin içerisinde bazı insanlar evet dememiz lazım mı diyecek. Ama C H P'yi dört yılda dönüştüren, adeta bir mezhep partisi haline getiren, adeta H D P'nin kötü bir taklit haline getiren Kılıçdaroğlu ekibine rağmen verdiği bu kararların bedelini ağır ödeyecektir diye düşünüyorum.
Ciddi bir çatlak bekler misiniz?
Kesinlikle, kesinlikle. Bugünden başta tartışmalar biliyorsunuz. Neden evet dedik, neden hayır demedik şeklinde farklı tartışmalar var. E, C H P'nin geldiği bu hal içler acısıdır, ülke için bir problemdir. Ama herkes ektiğini biçer. Herkes yaptığının karşılığını alır. Dolayısıyla ben Kılıçdaroğlu'nun şu dört yıldan beri yapmış olduğu politikanın sonucu olarak geldiği yerin bir başarısız siyasi figür haline geldiğini düşünüyorum.
Bülent Bey, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kongremiz, ülkemiz hayırlı olsun inşallah.
Tamam. Efendim, yayın konuğumuz Bülent Turan da AK Parti Grup Başkanvekili.